Kanka takım beşte çocuğun üzerinde ban resmi ama turnuvada. O nasıl oldu?
Arabayı al, arabayı al.
Evler inmiyorum ben.
Aldım.
Arabaya bindik, arabaya bindik. Ben al, bizi al, bizi al.
Bekle dur bekle.
Adam bitti, düşman bitti, ben al Mehmet.
Evleri aldım, evleri aldım.
Dur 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 düşman bindi de şunu bir ezem.
Ben al, eziyorlar, ben aldım.
Bin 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 bin.
Bomba. Beni, binemiyorum, binmiyorum.
Pompalı buldu, pompalı buldu.
Açtı beni. Bu kim, bu kim ya?
Çekin lan.
Bu kim?
<laughs> Tümünü aç. <laughs> Kanka insene la. Şuradan silah vurun da vurun.
Mehmet abi bek şurada bir beni bıraksana ya valla.
Şunu vurun vur. Şunu vur vur. <laughs> O bizi vuracak ama.
Abi abi bizi bırak, bizi bırak. Mehmet.
Bana çek, silahım var, bana çek.
Aa beni vurdu, aa beni vurdu, vurdu, beni vurdu.
Abi geliyor abi geliyor. Abi geliyor.
Geliyor Mehmet, geliyor Mehmet.
Abi bana çekin, silahım var. Bana çek.
Allah
Abi ne yapıyorsun abi ya? Abi sen niye duruyorsun?
Ben öldüm, ben öldüm.
Sen öldün mü? Kanka takım beşte çocuğun üzerinde ban resmi ama turnuvada. O nasıl oldu?
Telefon turnuvasına emülatör girdim.
<laughs>
Niye bunda ban işareti var? Kendisi mi yapmış?
Kendi koymuş abi. Kendisi koymuş aynen. Yok mu abi?
Herkes, te herkes telefon, biz emülatör Mehmet yenersek de laf etmesinler.
Hadi bakayım.
Ses ver bay Mehmet.
Şimdi ne yapıyor biliyor musun kardeşim?
Ne yapıyor Mehmet? Beni dinliyorsunuz, kazanıyor.
Şuradan araba bulup Severni'ye gidiyoruz. Severni'yi lootlayıp ondan sonra drop kovalıyoruz. Okey misiniz?
Hayır.
Deniz abi.
Ha o Deniz'den böyle anlaşmazlıklar yaparsan biz çoktan kaybettik. Çıkak hemen hemen çıkak ya.
Ne, ne alakası var?
Olur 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 olur. Hadi lobiye ben yaptım ben.
Bir kere de benim dediğim ısın.
Sen ilk turnuvan zaten.
Abi sisi gelmiş ben çıkıyorum.
Mehmet nereye at yok, nereye at yok Mehmet söyle.
Bu arada abi.
Kanka Severni yapacağız işte, şuradan araba bulup.
Deniz abi atlatıyor bu arada.
Severni oradan, şuradan, araba oradan Rozhok mu?
Oradan drop kovalayacağız. Drop nereye düşerse biz oradayız.
Deniz atlatıyor bu arada abi.
Oo drop nereye biz oraya. Ama oğlum beni dinleyin, sözümden çıkmayın win. Hadi Poçinki'ye.
Yok abi yok yok. Deniz abi yok yok.
Tokile.
Yok yok Deniz ya, sen beni dinlesene kanka.
Yok yok yok.
Oğlum o zaman ben niye takip ediyorsunuz?
Lan oğlum bu işin içinde altı yüz dolar var.
altı yüz dolar mı? Mehmet nereye atlayak amma oğlum?
Kanka Severni'ye gidiyoruz işte.
Tamam biraz Severni. Lan dur ağzında sigara varmış.
Erdim.
Ananı s*** gitti bütün giriş. Severni gelen olmaz. Severni gelen olursa biz de onu sever.
Mamız.
Mehmet hani zengindin lan uçağın sahibi dersin?
Almış adam benden.
Bak oradadır.
Hadi bakalım kazamız mübarek olsun.
Hadi Mehmet sana güvenmiyorum.
Gelen var mı? İyi bakın. Var, dörtlü sekiz kişi var üstümüzde.
Bakın. Oha. Oha. Bir, iki. Ama onlar daha yüksekten düşüyor. Onlar direkt Severni'ye düşüyor. Biz yol kenarına bizi otostopçuya şey yapacağım bizi ya Mehmet.
Yo yo biz araba bulup oraya geçeceğiz. Sıkıntı yok.
Oo havada tepemizde tepemizde.
Araba görürseniz direkt inelim, bakın aşağı. Gördüm.
Hayır ya, geri attı.
Geliyorlar mı? Sen niye ayrılıyorsun ki benden?
Beyler beyler.
Yalnız bunu alacaklar abi. Bir araç daha geldi oraya. Hızlı almanız lazım. Evler inmiyorum ben.
Arabayı al, arabayı al. Arabayı al.
Alabildiniz mi abi?
Aldım.
Arabaya bindik, arabaya bindik. Ben al, bizi al, bizi al.
Bekle dur bekle.
Adam bitti, düşman bitti, ben al Mehmet.
Evleri aldım. Evleri aldım.
Dur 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 düşman bindi de şunu bir ezem.
Ben al, eziyorlar beni Mehmet.
Uçak sahibi ezildi.
Mehmet ben, ben eziyorum.
Bekle şu kili alayım kanka. Ezeme.
Ben eziyorum aldım.
Bin bin bin.
Bomba.
Bin bin.
Beni, binemiyorum, binmiyorum.
Pompalı buldu, pompalı buldu.
Açtı beni. Pompalı sıkıyor kaç.
Tamam.
Kaçın.
Tamam kaçıyorum.
Bu kim, bu kim ya?
Çekin lan.
Bu kim?
<laughs> Tümünü aç. <laughs> Tümünü açtı mı?
Kanka ne yapıyorsun kanka? Kanka ne yapıyorsun kanka?
Kanka insene la. Şuradan silah vurun da vur.
Mehmet abi bek şurada bir beni bıraksana ya valla.
Şunu vurun mu? Şunu vur vur. <laughs> O bizi
Abi
Abi abi bizi bırak, bizi bırak.
vuracak ama.
Mehmet. Mehmet.
Bana çek, silahım var, bana çek.
Aa beni vurdu. Aa beni vurdu. Vurdu. Beni vurdu.
Abi geliyor, abi geliyor.
Abi
Abi
Geliyor Mehmet, geliyor Mehmet. Versin, versin.
bana çekin, silahım var. Bana çek.
Mehmet öleceğim, Mehmet öldüm.
Dur dur dur. Oha oha bana da vuruyor.
Mehmet Allah belanı versin Mehmet, Allah belanı.
Oh.
Allah belanı versin. Mehmet Allah belanı
Abi ne yapıyorsun abi ya?
versin.
Abi sen niye duruyorsun adamın içinde?
Çağatay Çağatay Çağatay. Çabuk Çağatay. Çağatay helal Çağatay.
Ben öldüm, ben öldüm.
Sen öldün mü? <laughs> Çağatay şunu bitiriyorum, bekle. Tamam. Oğlum ananı avradını.
Abi o siz nasıl oldu? Aracınızda silah mı vardı bindiğinde?
Ya yoktu ya.
Oğlum orada Emir'in hatası.
Mehmet abi adam.
Emir'i petrole durdurdum.
Abi yo yo adam ben ters taraftaydım abi.
Emir'in çıkıp o şeyi alması lazımdı.
Arkadaşlar arabanın şoförünün adası tamamen ee, adamı bırakmasaydı, bizle birlikte getirseydi hiçbir sıkıntı olmazdı.
Bana niye çekildin abi?
Ya da diğerlerini ezmeye çalışmasaydı arabaya atlayıp gidebilirdik.
Silahım vardı ya.
Allah da belanızı versin.
Deniz sen niye arabada yer değiştirmedin? C C C basıp arka arka böyle böyle yapsan güzel olacaktı.
Abi şimdi sizin aracınızdaki elemanda ara silah mı vardı?
Allah kahretsin ya.
Aracınızdaki adamda şey mi vardı abi?
Lan silah yoktu yoktu. Durdum ben, Emir petrolden silah alsın adam vursun diye, adam indi silah aldı.
Bizi.
Lan ben sana dedim sana dedim in şu silahı al dedim.
Abi ben sol koltuktayım. Adam sağ koltukta, kurban olayım, beni sola atacak. Nasıl dolaşayım adam oraya kadar?
Ben tuvalete gidiyorum arkadaşlar.
O zaman Deniz'in hatası.
Ben videomu çıkardım, tuvaletteyim.
<laughs> Direkt süre.
Geliyorum.
Maç bitince.
Mehmet abi G G olduk ya.
Bir şey olmaz bir şey olmaz, aldık biz bu oyunu.
Abi bizim acil loot yapmamız lazım, gelsene.
Oğlum nasıl bir başlangıç oldu lan?
Yo eğlenmedik. Abi ilk kaça girerseniz geçiyorsun.
İlk üç.
üç üç oynayalım abi o zaman ya.
Aynen. La oğlum gerek yok çok fazla ya.
Aa ben de M dört buldum abi.
Bir.
Burası dolu ya. Çok büyük ihtimal dolu kasıyor çünkü. Oğlum o on kişi bir araca atladı kanka orada. Yapacak bir şey yoktu. Aa alan çok vuruyor, kit yok ha. Baksana kimse ölmüyor ha. Hiçbir Allah'ın kulu ölmüyor.
Hmm, kimse ölmüyor.
Aa açık bura. Girmişler buraya.
Ses var. Buradalar.
Yanında mı?
Sessiz. Bunun içinde bir yerde yatıyor. Dönelim mi?
Gördüm, gördüm, bekle. Karşı var. Yok yok oynuyor oynuyor. Kırmızı ev oynuyor. Beni gördü.
Beni bilmiyor galiba.
Seni bilmiyor.
O adam bir infosunu atar mısın?
Kırmızı evin sağında arkasında işte.
Duydun Çağatay.
Sessiz. Bayağı iyi.
Bekle. Helal.
Kulübeye vur. Kulübeye vur.
Sessiz.
Bomba çekti.
Ben çektim.
Emir duyuyoruz biz bir dakika. Osmo atlamam lazım. Helal.
Baygın.
Helal, çok iyi bomba.
İki baygın.
üç.
Bir baygın daha. Kırmızı son kırmızı.
Abi.
Bittiler mi?
Çek killeri. Yo yo yo.
Tam sessiz. Abi tam şu. Hala orada. Ama mol saldırım onları da.
Alan bir tık iyi vuracak zaten. Kendimizi gösteriyorum.
Bayağı iyi.
Ay.
Bizim lootumuz da yok ki ya. Sıkıntı, çok büyük sıkıntı. Sisle burayı.
Abi çok alan vuruyor ya. Sen bana doğru biraz çekilsene abi. Azıcık bana doğru gel.
Bekle.
Gel buradan gidelim. Çektik ikisini zaten.
Buradaki lootları alsana.
Abi nasıl vuruyor lan? Alamam ben. Ben oradan bayağı aldım, sana atacağım ben. Fazla fazla aldım ben. Fazla fazla var bende, gel.
Geleceğim.
Bunların gitmiş olması ne ya abi?
Koruyorum. Gidemez.
Ses var hala, gitmediler ya.
Bizim aracı gitmemiz lazım.
Bir dakika canımı bir tazeleyeyim.
Alan abi alan alana bak.
O, hiç ses verme. Alan mecbur vuracak. Atladı.
Gittim abi ben.
Ben de gideceğim ya. Atladılar.
Buggy'ye doğru gidiyorum ben abi. Kal burada sen.
Sen git bak, sen git, bunlar bende.
Mecbur gitmem lazım abi.
Sen git git. Gidiyor bunlar. Bunlar da gidiyor. Buggy'yi al gel.
Abi ben o zaman direkt alana gireyim mi?
Yo yo, beni alırsın yolda. Hala şu alanda kırk iki kişi var, bakar, bakar mısın? Tamam tamam yetiştik, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ben yetişemeyeceğim galiba abi.
Sargın var mı? Yo yo yetiştik yetiştik de önümüz dolu.
Abi kit bastım, bir dakika kit bastım. Kit bastım.
Yatıyorlar abi, yatıyorlar, yapacak bir şey yok.
Bizimkiler öldü abi.
Ben gittim ben. Devam, devam et sen, git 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 git.
Lan hadi sok beni alana oyun. Sok beni, ucundayım hadi.
Hadi lan.
Girdim ben. Girdim.
Tamam tamam, güzel güzel güzel.
Girdim çok.
Oyna artık oradan. Yat bir yere, birbirlerini yiyecekler. Üçüncü olmamız lazım. Oyuna bak abi ya. Şu alanda kırk kişi var. Şu alanda.
Abi hepsi yerden çoğu alan dışı bu arada. Mehmet abi şu an oyunun nasıl abi? Kasıyor mu?
Yo.
Ben de kasmıyor.
Yok kasma yok da abi ben seksen F P S zar zor görüyorum.
Şurada kırk kişi var arkadaşlar. Şu alanda kırk kişi var. Araplar versus Türkler Türk.
Lan beni gördü, hayır.
Bize.
Oğlum yiyin birbirinizi hadi lan. Sıkmayacağım hiç böyle.
Bekle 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 hiç.
Abi ilk oynayacağım ya.
Aslında var ya abi çarpı. Hmm.
Abi sıkma bana.
Sağ atıyor sana. Yat tekrar. Sisin var değil mi?
Var abi var.
Tamam bekle. Şimdi şimdi.
Abi önümü vurmam lazım.
Şimdi değil. Bekle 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 bekle. iki üç kişi net vurabildiğin yerde vur.
Sesi verdim.
Saniye. Bitti bunlar.
Öyle. Tekrar yat.
Öyle oldu.
İlk üç oynamam lazım sessiz. Abi ben aldım üçüncü haberin olsun ha.
Tamam tamam çok iyi.
Dediğimi yapsan Çağatay.
Bir geç. Ha, bir dakika lütfen.
Hiç gösterme. Yesinler birbirlerini.
Önümde biri var, bomba atmam lazım ona.
Arkan. Dördüncü olduk lan. Oğlum niye böyle yaptın?
Oo, ilk üç alıyorlar değil mi abi?
Abi ilk üç deme lütfen ya, ilk üç müydü?
İlk üç, ilk üç. İlk üç dedim ya oğlum.